Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza ilahi hudut ve sınırlardan söz ediyorduk. Allah Azze ve Celle ilahi hudut ve sınırlar hakkında şöyle buyuruyor. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Kim ilahi hudut ve sınırları aşar ise onlar zalimlerin ta kendileridir. Beşer mükellef olduktan sonra bir takım vazife ve sorumluluklar yüklenmiştir. İnsanın dünyadaki en önemli vazifelerinden birisi de ilahi hudutları tanıması, ilahi sınırları öğrenip ve onları kollayıp korumasıdır. Öyle sınırlar, öyle hudutlar ki hayvanlar aleminde de bir takım sınırların, hudutların olduğunu ve bunların hayvanlar tarafından da korunup kollandığını görmekteyiz. Din ve şeriat da beşerin her iki cihanda saadete ve mutluluğa ulaşması için dünyada güzel bir yaşama sahip olup kıyamette ise ebedi kurtuluşa göçmesi için bir takım kendisine özgü sınırlar, hudutlar koymuştur. Beşer dünyada bu sınırlara riayet ederek, bu sınırları kollayıp koruyarak her iki cihanın saadetine ulaşabilir.
İnsanın fitri meyillerinden birisi de yemesi ve içmesidir. Allah Azze ve Celle bu duyguyu, bu garizeyi tüm canlılarda karar kılmıştır. Yeme ve içme duygusu. Yüce Allah rızkların temini içinde söz vermiştir. Her birimizin, her bir canlının teker teker rızklarını vereceğine dair Allah Azze ve Celle söz vermiştir. Bu sözle birlikte yeme ve içme desturu da vermiştir. Yani yiyin için. Ayette buyuruyor ki kulu mimma razakakumullah. Yiyin için Allah'ın size verdiği rızklardan yiyin. Kulu min tayyibat ma razaknakum. Size rızklandırdığımız o temiz şeylerden yiyin. Temiz, pak olanları yiyin için. Yüce Allah bu desturundan sonra şeriat ve akli deliller olmaksızın bu yeme içmeyi kendisine haram edenleri kınamıştır. Yani bir mazeretimiz olmaksızın, şer'i ve akli bir mazeretimiz olmaksızın kendimizi yemeden ve içmeden mahrum edemeyiz. Mahrum eder isek Allah kınamıştır bunu ayet-i kerimesinde. Kul men harrama zinetallahi allati ahraca li'ibadihi ve tayyibat mine'r rizq. Ey peygamberim, ey Habibim, de ki Allah'ın kulları için yarattığı zineti ve temiz rızıkları kim size haram kıldı? Haram değil size, istifade edin, yiyin, için ama sınırlarınızda koruyun, hudutlara da riayet edin. Yüce Allah bu yeme ve içmenin salih amellere, ibadet ve kulluk için bir zemine olduğunu buyurmuştur. İnsan yemeden içmeden salih amel işleyemez. İnsan yemeden içmeden Allah'a kul olamaz. Bunlar hakikatta kulluğa bir zeminedir. Salih amel işlemek için birer zeminedir. Ya eyyüher rusulu kulu minet tayyibat ve'melu salihan. Ey peygamberler, ey nebiler, yiyin temiz şeyleri ve iyi işlerde bulunun. Yiyin, salih amel işleyin. Yiyin, Allah'a kul olun. Evet değerli müminler, bu yemek ve içmek bir takım vazifeler, sorumluluklar da bize yüklemiştir. Bu yemek ve içmenin de kendisine göre bir takım sınırları ve hudutları vardır. Beşer diğer yaratıklar gibi yiyip içmede özgür değil. Biz önümüze gelen her şeyi yiyemeyiz. Biz soframıza konulan her şeye el uzatamayız. Bu yiyip içmeye bir sınır getirilmiştir. Bu yiyip içmeye bir takım kurallar getirilmiştir. Ayette buyurur ki: "Ve kulu veşrabu ve la tusrifu." Yiyin, için ama israf etmeyin. Önümüze gelen her şeyden yemeliyiz, içmeliyiz, israf etmeme şartıyla. Ve la ta'kulu emvalakum beynekum bil batıl. Aranızda mallarınızı haksızlıkla yemeyin. Birbirinize zulmederek, birbirinizin hakkını gasp ederek malınızı yemeyin. Ya da bir diğer ayeti kerimede yine Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la te'kulur riba ez'afen mudâafeten. Ey iman edenler, faizle, faizi kat kat alarak yemeyin. Dikkat edersek Allah Azze ve Celle bu yeme ve içmemize bir takım sınırlar getirmiştir. Yemeliyiz, içmeliyiz, israf etmemek şartıyla. Yemeliyiz, içmeliyiz, kendi aramızda batıl üzere malımızı yemememiz gerekiyor. Yemeliyiz, içmeliyiz, faize düşmemek şartıyla. Evet, beşerin yemesi, içmesinde israf, gasp ve faiz olur ise ilahi hudutlar, sınırlar çiğnenmiştir demektir. Yediğimiz bu şeyler hakikatta zahiri yiyecek de görünse zehir ve ateş olarak midemize iner. İnsanın fitri meyillerinden bir diğeri de cinsi arzu ve istekleridir. Bu arzu istekler tabii olarak tüm canlılarda mevcuttur. Bu arzu ve isteklerin kontrolü, bunların kontrollü bir şekilde giderilmesi gerekiyor. Yüce Allah, şeriat, mukaddes din bu arzu ve isteklerin şer'i yollarla giderilmesine Sınırlar getirmiştir. Ve şer'i yollarla bu arzu ve istekler giderildiğinde ibadete dönüşmektedir. Kur'an, müminlerin bariz sıfat ve örneklerini, müminlerin sahip olduğu ahlaki, edebi, müminlerin sahip olduğu hasleti zikrederken şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Ve onlar ırzlarını korurlar, iffetlerini, namuslarını, hayalarını korurlar. Müminlerin açık ve net hasletleridir kendisini koruması, o cinsi arzu ve isteklerini helal yolla gidermesi. Din ve şeriat bu arzu ve isteğin giderilmesi için evliliğe teşvik etmiştir. Evliliği farz kılmıştır. Helal ve doğru yolla da giderilen bu arzu ve istekler huzur vesilesi, sükunet vesilesi olmuştur. Helal yolla giderilen bu arzu ve istekler dinde ibadet sayılmıştır. Allah Azze ve Celle'nin nişanelerinden, ayetlerinden görülmüştür. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fi zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Onda sükunet, rahatlık, huzura erişemeniz için Yüce Allah size kendi nefislerinizden eşler yarattı ve sizin aranıza sevgi ve muhabbeti hakim kıldı ve bu da Allah'ın ayetlerinden görüldü. Bu ayeti kerimede Allah Azze ve Celle eşlerin sevgi, muhabbet, sükunet, huzur vesilesi, huzur kaynağı olarak zikredilmiştir. Çünkü şer'i yollarla giderildiğinde Allah Azze ve Celle bu eşleri birbirlerini tamamlayan olarak zikretmiştir. Hunna libasun lekum ve entum libasun lehunna. Onlar sizin elbisenizdir. Sizler de onlar için elbisesiniz. Yani birbirinizi tamamlayanlarsınız. Birbirinizi hakikatta kemala götürensiniz.
Yaratan bu arzu ve isteğin şer'i yollarla giderilmesi için, e, gayrimeşru yollara düşülmemesi için beşeri uyarmıştır. Allah Azze ve Celle bu doğru yolu haber verdikten sonra kötü yola düşülmemesi için, bu arzu ve isteğin nameşru yerlerde giderilmemesi için beşere hatırlatmalarda bulunmuştur. Ve la tagrabu zina innehu kana fahişeten ve sa'a sebilen. Zinaya yaklaşmayın. Şüphesiz o çirkin bir hayasızlık ve kötü bir yoldur. Ve la tagrabul fevahişe ma zahara minha ve ma beten. Gizli ve açık kötülüklere yaklaşmayın. Yani o arzu ve isteklerinizi Allah'ın koyduğu o doğru, doğru ve sahih yerlerde giderin. Evet değerli müminler, beşer arzu ve isteklerinde ilahi sınırları aşmamalıdır. İlahi sınırlar aşıldığında insan dünyada bedbaht olduğu gibi kıyamette de bedbaht olacaktır. Mukaddes dinimizde ailesinin geçimini sağlamak için iş, çalışıp çabalamak övülmüş ve methedilmiştir. Allah Azze ve Celle ailesinin refahı için, ailesinin tabiri caizse el aleme muhtaç olmaması için çalışan, çabalayan, zahmet çekenleri övmüş, methetmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Telabul helali farizatun ala kulli muslimin ve muslimetin. Helal rızık talep etmek her Müslüman kadın ve erkeğe farzdır. Yani sabah kalkıp işine gittiğinde, zahmet akşama kadar çalıştığında, ailenin refahı için, çoluk çocuğunun rızkının peşine koşulduğunda ibadet ediyorsun. Hadislerin tabiriyle Allah yolunda cihat ediyorsun. Rızık talebinde ölçü ve sınırlar da korunmalıdır. Burada da ölçüler var. Ben ailemin rızkını kazanacağım. Her şey benim için mubahtır mı? Hayır, din, şeriat bu helal rızık peşinde olmaya bir takım sınırlar ve ölçüler bırakmıştır. Bu sınır ve hudutlar çiğnendiğinde insan artık tuğyana gider. İnsan azgınlaşır tabiri caizse.
Helal rızık peşinde koşanlar bu sınırları çiğnediğinde, ailesinin refahı için çalışıp çabalayıp da bu sınırlara dikkat etmediğinde insan, kella innel insane le yetgâ en rahus tagna. Allah korusun, Allah korusun. İnsan bu sınırları çiğnediğinde, İnsan kendini yeterli gördüğü için mutlak azgınlık eder. Kendisini bir şey zanneder, kendisini artık ihtiyaçsız görür ve tuğyan etmeye başlar, azgınlık etmeye başlar. Yeryüzünde tabiri caizse Allah'lık etmeye koyular. Bu mal sevgi ve muhabbete dönüştüğünde insanı felakete götürer. Ailesinin rızkını kazanmakta onu, o kazancını sevgi ve muhabbete dönüştürür ise, o kazancını ilahi sevgi ve muhabbetinin üstüne çıkardığında felakete artık düçar olar. Kur'an-ı Kerim'de iki tane büyük zenginin hikayesi naklolunmuştur. Büyük zenginlerden söz etmiştir. Birisi Karun, diğeri ise Hazreti Süleyman. Karun'u biliyorsunuz. Karun o kadar zengin oldu ki günümüze kadar atasözlerine kadar indi. Zengin birisini vasfetmek istediklerinde derler Karun gibi mal toplamış. Yani bu denli zengindi. Diğeri ise Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'dı. Bu ikisinin farkı neydi? İkisi de zengindi. İkisi de Kur'an'da zikredilmiş. Ama bu ikisinin farkını ayetler bize açık ve net bir dille şöyle beyan buyurmuştur. Bu servet, mal, malın çokluğu Karun'u öyle bir hale getirdi ki "Kâle innema utituhu ala ilmin indi." Dedi ki Karun, bunlar bana bendeki bilgi ve becerilerden dolayı verilmiştir. Yani ben güzel bir müdüriyet ettim, iyi bir iş adamı oldum, iyi bir müdür oldum, bunu toplayabildim. Başta okuduğum ayet gibi insan artık özünü yeterli görmeye başladı. Karun artık kendisini bir şey sanmaya başladı. İsyana başladı, tuğyan etmeye başladı, azgınlığa başladı. Bunun mukabilinde Hazreti Süleyman ne dedi? O var, mal, mülk, insanları bırakın da hayvanların diline dahi hakim olan Hazreti Süleyman ise şöyle dedi. Kâle hâzâ min fadli Rabbi.
Bu verilen tüm mal bana Rabbimin bir fazlıdır. Allah bana lütfetmiş. Allah bana inayet etti. لِيَبْلُوَنِ اَشْكُرُ اَمْ اَكْفُرُ. Rabbim bana fazlıyla bu malı verdi. Beni denemek istiyor. Allah'a hamdü sena mı edeceğim yoksa azgınlık mı edeceğim? Küfür mü edeceğim? İki zengin farkı görüyorsunuz. Hazreti Süleyman her şeyin Allah'tan olduğunu, Allah'ın fazlından olduğunu görüyor ve denenme, sınanma olarak görüyor. Karun ise diyor, bu benim müdüriyetimle ele getirdiğim maldır. Dünya malının toplanması, dünya malını elde etmeyin niçin ve nedenliğini iyi bilmeliyiz. Niçin bu malı topluyorum? Niçin buna sahip olmak istiyorum? Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Eğer bunu bilmez isek, niçin topladığımızı, niçin sahip olmak istediğimizden gafil olur isek, Karun oluruz. Ama niçin topladığımızın farkında olur isek, bunu niye topluyorum düşünce bilgisinde olur isek, Hazreti Süleyman gibi Allah'a şükreden oluruz. Ebu Hamza-i Somali, İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam'dan şöyle naklediyor. Men talebe dünya helalen isti'fafen anin nas ve sa'yen ala ehlihi ve taazzufen alel car laqiye, laqiye yevmel kıyameti ve vecihuhu kel kameri leyletel badr. Dünya malını, şahsiyetini korumak için, insanlığını korumak için, ailesinin geçimini, refahını sağlamak için, komşularına, eşine, dostuna yardım etmek için toplayan, biriktiren, kıyamet günü meydana getirildiğinde onun nuru, suratının, çehresinin nuru on dört günlük ay gibi etrafı aydınlatar. Dikkat edin, İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam niçin mal toplamamızı açık bir dille beyan buyurmuş. Yani değerli müminler, değerli kardeşlerim, dünyada mal toplamak istediğimizde bu üç niyeti göz önüne almamız gerekiyor. Felsefesi budur. Bu felsefe doğrultusunda mal biriktirilir. Şahsiyetimizi koruyalım, zelil olmayalım, insanlara muhtaç olmayalım, ailemiz güzel bir yaşam sürsün ve etrafımıza yardım, koluya, komşuya, fakir fukaraya yardım. Bu niyeti taşıdığında Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'ın o buyruğuna, Hazreti Süleyman'ın o ahlakına şamil olarsan, Rabbim bunu bize verdi, bizi deneyip sınamaktadır. Şükür mü edeceğiz, nankörlük mü edeceğiz? Bu topladığımız maldan şahsiyetimizi koruyacak mıyız? Ailemizin refahını sağlayacak mıyız? Fakir fukaranın hakkını verecek miyiz? Nice mal toplayıp da zelil olanlar var. Şahsiyetlerini beş para edenler var. Nice mal toplayıp da ailesi sefalet içinde olanlar var. Nice mal toplayıp da malındaki farizeleri vermeyenler var. Mal ve servetin sınırları iyi bellenmelidir, korunmalıdır, kollanmalıdır. O sınırlar korunduğunda o Allah'ın fazlı olar bize, Allah'ın lütfu, inayeti olar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle özetlemiş: Ni'mel malu es-salihu lirraculi salih. İyi bir mal, iyi bir kişinin elinde olması ne kadar da güzeldir. Edeplidir, erkanlıdır, ilahi sınırları biliyor, malının farizelerini veriyor, etrafına yardım ediyor. Allah dünya nimeti vermiş. Ne de güzeldir o mal bunun elinde. O mal ne kadar da bereketlidir. Ama Allah korusun, elinde mal var, karunlaşıyor. Malının farizesini vermiyor, humusunu, zekatını vermiyor. Yetim yesirin hakkını gözetmiyor. Bu mal bunun için büyük bir vebal, büyük bir ateş olarak kıyamette kendisine geri dönecektir. Allah bizleri dünya nimetlerinde tamah edip, dünya nimetlerinde cimrilik edenlerden karar kılmasın.